Yani şimdi kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz burada. Wall ride var. Şurada bir tane bani öğrenmek için, kötü sürenler için bir tane box tarzı bir şey var. Box denmez gerçi. Burada hayvan gibi bir rampa var. Ama kullanmıyoruz çünkü çok lastik patlatıyor burası. Buradan atladın, çok yükseldiğin için çok sert şu an. Lastiğin genelde patlıyor. Burada dört tane falan lastik patladı. Ondan bunu kullanmıyoruz. Şimdi rampayı bitirdik. Bunu bayağı genişlettik. Açı verdik azıcık. Çok az. İnişin açısı çok az. Olması gerektiği gibi. Araya da bir otuz boşluk koyduk. Yani şöyle aradaki boşluk anlaşılabilir. Oğlum yağmurda sürmek kadar zevkli bir şey yok. Bir de şu köpekler olmasa çok güzel olacak her şey. Bir geçeyim diyorum. Köpekler direkt saldırıyor. Çantayı alıyorum, sallıyorum, korkmuyorum. Çantayı ısırmaya çalışıyor. Sonra indim, işte indim, çantayı falan salladım. Durmadılar. Hala geliyorlar, çantayı ısırmaya falan çalışıyorlar. Sonra ben de gittim, kaçmaya başladım. <laughs> Bisikleti bıraktım, kaçıyorum. Sonra bir abilerden yardım istedim, onlar ya etti. Yoksa Hacıoğlu'nun orada bisikletim kalmıştı yani. Çantayı sallaya sallaya gittim vallahi bisikleti bırakıp. Sonra abilere sordum. İşte yardım eder misiniz diye. İki tane şey abi. Sonra aldılar bir tane sopayı. Bisikleti alıp getirdiler bana sağ olsunlar. Vallahi onlar yardım etmese herhalde bisikletim orada duruyordu hala.
Helal.